Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa'nın son maç sonuçlarına bakıldığında güçlü bir performansla galibiyetler elde ettiği görülmektedir. Özellikle gol atma konusunda istikrarlı bir trend izliyorlar. Kanada ise karışık sonuçlar elde ediyor ve özellikle tüm maçlarda genellikle gol yiyor. Fransa'nın savunma gücü ve gol atma becerisi dikkate alındığında, Kanada karşısında üstün gelebilecekleri düşünülebilir. Ayrıca, Fransa ve Kanada'nın geçmiş maçlarına bakıldığında, genellikle yüksek skorlu maçlar olduğu görülüyor. Tahmin MS1 WIMP, 2.5 üst oran 1.39.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.